Sorunlar var işte, onları da nasıl gidereceğimize bakacağız çünkü ölçecekler içini. Çünkü o şey tüm dolaşacağı zaman düz olması gerekecek ya. Konvektörlerin geleceği yerler, taşlar söküldü.
Bunlar hep sökülüyor değil mi?
Fakat daha o aşamaya geçmedik. Şu toz kalksın ondan sonra. Yer zeminde de aynı şekilde temizlik yapıldı.
Yaptığımız çalışma restorasyon olarak mı geçiyor? Ne olarak geçiyor?
Restorasyon.
Evet, şu an kent müzemizdeyiz aslında. Çalışmalar başladı. 16. yüzyılda yapılan Sokullu Mehmet Paşa tarafından yaptırılan bedestenimizdeyiz. Gerçekten çok özel bir bina. Bu özel bir binayı da işte yıllarca biliyorsunuz belki bir sosyal market olarak kullanılmıştı. Ama tabii ki marketi başka her türlü binada yapabiliyorduk. Niğde'mizin en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi de müzeydi. Özellikle kent müzesi. Ne için ihtiyaçlı bu kent müzesi? Her zaman anlattığımız zaman şunu söylüyoruz. İşte Niğde kadim bir şehir. Bundan kuruluşu 10.000 yıl öncesine dayanan bir şehir olduğunu her konuşmamızda, her ortamda söylüyoruz. Ama maalesef bunu biz gelecek nesillere aktaramıyorduk. Çocuklarımıza anlatamıyorduk. İşte bu müzemizde inşallah bu bedestenimizde bunu sağlamış olacağız. Yaptığımız çalışmalarla şu an ihalesi gerçekleştirildi. Görüyorsunuz çalışmalar da başladı. Belki ortalık biraz dağınık görebilirsiniz ama şunu da söylemekte fayda var. Burada yapılan her şey Kültür Varlıkları Kurulu'nun onayıyla yapılıyor. Onların izniyle yapılıyor. Çünkü maalesef şehrimizde böyle dezenformasyon da çok fazla. Böyle tarihi binada bir şey yapıldığı zaman sanki sanıyorlar ki belediye kafasına göre bir iş yapıyor. Kesinlikle Niğde Belediyesi yaptığı bütün tescilli binalarda ve bu tarihi alanlarda, işte doğal tarihi sit alanlarında her şeyi kurulların izniyle ve onaylanmış projelerle gerçekleştiriliyor. Bedestenimiz de aynı şekilde projesi onaylandı. Projesi onaylandıktan sonra ihaleye çıktık. Yaklaşık olarak 18 milyon liralık bir ihale bedeliyle bir yükleniciye verildi bu iş ve çalışmalar başladı. Süresi 540 günde ama hedefimiz 2023 yılı sona ermeden kent müzemizi inşallah Niğde'mize kazandırmak olacak. Burada neler olacak? Niğde'mizin tarihi anlatılacak bir kere. Dediğim gibi kuruluşundan bugüne hangi medeniyetler yaşamış, hangi el sanatları Niğde'de yapılmış, anneannelerimiz, örfümüz neler, bunları çocuklarımıza aktarmamız lazım ki gelecek nesillere de onlar aktarabilsinler. <clears throat> İşte Niğde'yi geçmişten günümüze getiren çok şık, bölgenin en güzel, belki ülkemizde sayılı kent müzelerinden bir tanesini Niğde'mize kazandırmış olacağız. Tabii ki konum itibariyle de çok önemli. Dediğimiz gibi bizim kader projemiz olan, Niğde'mizin en büyük projesi olan Kale Koruma ve Yenileme Projesi'nin de tam merkezinde yer alıyor. Perşembe Pazarımızın hemen yanında, işte Sungur Bey Camii'mizin yanında, biraz önce işte kilisemizi görmüştük, kütüphane olacak kilisemiz. İşte orası kütüphane, burası müze ve bu sayılar, bu eski özellikle eski eserlerimizin hepsini de günümüzde en faydalı bir şekilde kullanacak şekilde gene gelecek nesillere de daha sağlam bir şekilde aktarılmalarını sağlayacak projeleri üretmeye devam ediyoruz. Ve kent müzemizde çalışmalar başladı. Niğde'mize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bizim bu grup başladı. Tamam, her yeri kazmışlar da.
Var. Altında biraz dolgu var muhtemelen. Şu taraftan da daha iyi görünüyor.
Ya bu orijinal taşı sökmüşler herhalde zamanında. Orijinal taşı sökülmüş gibi.
Yani muhtemelen olabilir.